Beden dilinin şifrelerini çözüyoruz. Herkes aynı soruyu soruyor bizlere. Bir kişinin yalan söyleyip söylemediğini nereden anlarız? Bu kadar mı güvensiz bir toplum olduk birbirimize bilmiyorum ama herkes yalanın şifrelerinin peşine düştü. Peki biz bunun dışında neleri merak ediyoruz acaba? Gözler neden kalbin aynasıdır? Neden yalan söylemez onlar? Sahneye çıktığımızda elimiz kolumuz ne anlatır karşı tarafa? Duruş şekli nasıl olmalı? Yani o yedi yüz elli bin beden dili işareti, mimikler, mikro ifadeler, jestler, eller, kollar, duruş şekli, bacaklar, ayaklar. Tüm bunlar karşı tarafa ne anlatır? Karşı taraftaki şifreleri nasıl çözer? Biz neler ifade ederiz? Beden dilimizle, vücut dilimizle, lisanı halimizle. Peki sadece bunlar mıdır? Yani yüzde altmış oranında etkisi olan beden dili bunlardan mı ibarettir? Kıyafetlerin dili yok mudur? Renklerin dili yok mudur? Bedendeki şekli yok mudur? Mekanların dili yok mudur? Siyasetin ve siyasetçilerin beden dili yok mudur? Ya kültürün ve dinlerin beden dili üzerinde bir etkisi yok mudur? Tüm bunlar ve daha fazlası için Beden Dilinin Şifreleri eğitim seminerinde görüşmek üzere.